Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu dersimizdeki konumuz doğrunun eğimi. Bakalım doğrunun eğimi konusunda bizleri neler bekliyor? Hazırsanız eğer dersimize giriş yapalım. Evet arkadaşlar, doğrunun eğimi. Eğim dik üçgende dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Arkadaşlar bir önceki dersimizde bunu anlatmıştım. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktur eğimin e, formülü. Bir sonrakine geçiyorum. Bir doğrunun x ekseni, x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açıya eğim açısı denir. Arkadaşlar ne bu x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı? Yani şuraya bakıyorum arkadaşlar. Ee, bir doğru olacak. X eksenine göre pozitif, yani sağ tarafında olan açıya biz ne diyormuşuz? Arkadaşlar eğim açısı diyormuşuz. Yani eğim açısı her zaman için x eksenine göre sağ tarafta olacak. Bakın şurada da eğim açıları şunlar. Burada da bunlar. Evet, devam edelim. Eğim açısı dar açı ise eğim pozitif, geniş açı ise eğim negatiftir. Arkadaşlar şimdi buraya bakıyorum, bakın şurada eğim pozitif diyor. Peki neden pozitif? Arkadaşlar çünkü buralar dar açı. Bakın dar açı doksandan küçük açılar. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Ee, eğim şurası. Arkadaşlar eğim geniş açı doksandan büyük. O zaman biz eğime ne diyoruz? Negatif diyoruz. Yani dar açıysa eğim pozitif, e, geniş açıysa eğim negatif olacaktır. Evet, temizleyelim önce. Devam ediyorum. Yani arkadaşlar doğru sağa yatmışsa pozitif, sola yatmışsa negatiftir. Bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. Arkadaşlar burada dikkat edin, bakın sağa doğru yatmış bu doğrular. Buradaki doğrular da sola doğru yatmış. O yüzden sağa yatanlar pozitif, sola yatanlar negatif oluyor. <coughs> Evet, şuradan devam edelim. Y'nin x türünden değeri yazıldığında x'in katsayısı eğimi verir. Bakalım y eşittir mx artı n doğrusunun eğimi m'dir. Neden? Çünkü x'in katsayısı eğimi verir dedi. O zaman eğim de şurada x'in katsayısı olan m olur. Mesela örneğe bakalım arkadaşlar. Y eşittir üç x eksi beş ise eğim kaç olur? X'in katsayısı. X'in katsayısı kaç arkadaşlar? üç. O zaman m eşittir üç diyebiliriz. Şuraya bakalım. Mesela iki y eşittir üç x eksi beş. Arkadaşlar burada en önemli şey y'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. O zaman ne yaparım? Her iki tarafı ikiye bölerim.
Ki y yalnız kalsın. Burada ikiler birbirini götürür. Şurada da ikiye bölerim. Arkadaşlar ne oldu? Y eşittir üç x eksi beş bölü ikiye dönüştü. Şimdi e, ayrı ayrı yazmam gerekiyor ki x'in katsayısını belir-, belirleyebileyim. Ben bunu şu şekilde yazabilirim. üç bölü iki x eksi beş bölü iki. X'in katsayısını artık elde ettim arkadaşlar. X'in katsayısı bize eğimi veriyor. M eşittir üç bölü ikidir. Evet, devam ediyorum. Örneğimize geçtik. Aşağıda koordinat düzleminde verilen doğruların eğim açılarını gösterin ve işaretlerini belirleyin. Arkadaşlar önce eğim açılarını göstereceğiz. Daha sonra eğim pozitif mi negatif mi onu belirleyeceğiz. Ee, kalem rengini değiştirelim. Çünkü mavi, ikisi mavi olacak, öyle iyi olmayacak. Kırmızı yapalım. Evet arkadaşlar, önce eğim açılarını gösterelim. Arkadaşlar x ile yaptığı pozitif yönlü açıydı eğim açısı. Yani doğrunun sağına çizeceğiz x doğrusuna. Şurası eğim açısı. Bakın x doğrusu şurası, diğerine geçtim. X doğrusu şurası. Doğrunun sağ tarafından x'e bir açı çiziyorum. Burası eğim açısı olur. Burada da aynı şekilde. Şurada da aynı şekilde. Yani x ile yaptığı açıya eğim açısı diyoruz. Arkadaşlar şimdi bakıyorum. Bakın iki yöntemle de bakabiliriz. Eğim pozitif mi negatif mi? Sağa yatmışsa pozitif demiştik. Sola yatmışsa negatif demiştik. Arkadaşlar bunu şöyle düşünebilirsiniz. Sayı doğrusunda sağdaki sayılar pozitif, soldaki sayılar negatiftir. O zaman doğru sağa yatmışsa eğim pozitif, doğru sola yatmışsa eğim negatiftir diyebiliriz. Ya da açıya bakarak açı dar açıysa pozitif eğim, açı geniş açıysa negatif eğimdir. Şimdi bakıyorum, ben sola ya da sağa yatıklığına göre karar veriyorum. Şurada arkadaşlar doğru sağa doğru yatmış. O zaman eğim pozitiftir. Burada doğru arkadaşlar sola doğru yatmış. O zaman eğim negatiftir. Burada arkadaşlar doğru sola doğru yatmış. Eğim negatif. Burada sağa doğru yatmış. Eğim pozitiftir. Yamuk bir artı oldu. Evet, eğim pozitif. Evet, devam edelim. Aşağıda koordinat düzleminde verilen doğruların eğimlerini bulunuz. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Eğim neydi? Eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu değil mi? Şimdi bakıyorum. Bunun şurada bir üçgen var bak şöyle. Bunun dikey uzunluğu şurası. Yatay uzunluğu da şurası değil mi? Evet. Arkadaşlar o zaman dikey uzunluğunu bulalım. Şurası bir. E, yatay uzunluğunu bulalım arkadaşlar. E, üç. O zaman ben ne yapıyorum? Bunun eğimi dikey uzunluk bir, yatay uzunluk üç. Ama arkadaşlar şunu unutmuyoruz. Doğru ne tarafa yatmış? Sağ tarafa yatmış. Şimdi sağ tarafa yattığında eğim pozitifti. O zaman burası, yani zaten bu artı bir bölü üç ama e, eğimin işaretini unutmamak adına artı bir bölü üç şeklinde yazabiliriz.
Şimdi buraya geldim. Dikey uzunluğa bakıyorum arkadaşlar. Şurası iki. Yatay uzunluğa bakıyorum. Şurası üç. Arkadaşlar doğru ne tarafa yatmış? Sol tarafa. O zaman eğim öncelikle işaretini belirlersek negatif olacak. Dikey uzunluk iki, yatay uzunluk da üç olduğu için eğimimiz eksi iki bölü üç olacaktır. Evet, aşağıda denklemleri verilen doğruların eğimlerini bulunuz. Arkadaşlar bunların eğimlerini bulurken y'yi yalnız bırakıyoruz ve x'in katsayısını alıyoruz. Şimdi burada zaten y yalnız ve x'in katsayısını biliyoruz. O zaman eğim eşittir üç diyebiliriz. Geldim ikincisine. Arkadaşlar iki y eşittir beş x artı bir. Burada y yalnız değil. O zaman şurayı ikiye bölerim. Y yalnız kalsın. Şurayı da ikiye bölerim. Bunu düzeltiyorum. Y eşittir. Bakın ayrı ayrı yazmam gerekiyor ki x'in katsayısını bulayım. beş x bölü iki artı bir bölü iki şeklinde yazabilirim. Burada arkadaşlar x'in katsayısı beş bölü ikidir. O zaman eğimimiz beş bölü iki diyebiliriz. Evet, devam ediyorum. Bakın y'yi yalnız bırakacağım yine. beşe böldüm. Bunlar gitti. X'i de beşe böldüm. Y eşittir x bölü beş oldu. Yani bu şuna eşit aslında arkadaşlar. Y eşittir bir bölü beş çarpı x. O zaman eğim kaç olur? Eğim bir bölü beş olur. Yamuk bir beş oldu. Evet. Evet, geldik aşağısına. <clears throat> Arkadaşlar yine aynı mantık. Yine y'yi e, bir tarafta yalnız bırakmam gerekiyor. Ardından x'in katsayısını bulmam gerekiyor. Şimdi y burada kalsın. E, üç x'i buraya, eksi dördü de buraya atayım. E, dokuz y eşittir eksi üç x artı dört oldu. Şimdi burayı dokuza bölüyorum ve şurayı dokuza bölüyorum. Arkadaşlar y kaldı burada. Y eşittir eksi üç bölü dokuz x artı dört bölü dokuz. Arkadaşlar x'in katsayısı kaç? Eksi üç bölü dokuzdur. Evet, devam ediyorum. Son örneğimiz. Şunu da düzenlemem gerekiyor. Arkadaşlar iki y'yi bu tarafta yalnız bırakıyorum. Biraz farklı renkle yazayım bunu. Ee, şöyle maviye tekrar dönelim. Evet arkadaşlar iki y'yi yalnız bırakacağım. iki y eşittir eksi sekiz x artı üç. Bakın sekiz x ile eksi üçü karşıya attım. Şimdi her iki tarafı ikiye bölüyorum. ikiye böldüm. Arkadaşlar ne oldu? Y eşittir eksi sekiz bölü iki çarpı x artı üç bölü iki. Arkadaşlar eksi sekiz bölü iki kaça eşit? Tekrar alta yazmayacağım. Eksi sekiz bölü iki eksi dörde eşit. O zaman burası eksi dört x oluyor. Artı üç bölü iki. O zaman eğimimiz kaç olur arkadaşlar? Direkt eksi dört oluyor.
Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar burası da son sayfamız. Orijinden ve eksi iki virgül üç noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Arkadaşlar eksi ikiye üç noktası. X değeri eksi iki, burası x, y değeri üç. Arkadaşlar y değerinin pozitif olduğu yer yukarısı, x'in negatif olduğu yer sol taraf. O zaman şöyle çiziyorum şeyi. Burası x doğrusu, burası y doğrusu. Şimdi x değeri eksi iki olacak ve y değeri arkadaşlar üç olacak. Buradan geçen doğrunun eğimi kaçtır diyor. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz? Bu doğru arkadaşlar aynı zamanda orijinden de geçiyor. Bakın örneğin başında yazmış. Yani şuradan geçecek ve şunların birleşme noktasından geçecek arkadaşlar. Yani doğru şöyle bir şeye dönüşüyor. Şuna dönüşüyor. Arkadaşlar şimdi bu doğrunun eğimini bulacağız. Şimdi eğimi nasıl buluyorduk? Kalem rengimi değiştiriyorum. Eğim dikey, yani arkadaşlar bakın şuranın eğimini bulacağım aslında. Doğrunun eğimini bulmak için. Arkadaşlar şimdi dikey uzunluk kaç? üç. Yatay uzunluk kaç? iki. O zaman e, eğim eşittir ama doğrunun hangi tarafa yatmış olduğunu bulmam gerekiyor. Yani daha belirlemem gerekiyor. Sola yattığı için arkadaşlar eksi üç bölü iki olacaktır. Evet arkadaşlar bir sonraki örneğimizde devam ediyorum. Yanda verilen doğrunun eğimi eksi iki olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlar şimdi bu doğrunun eğimini nasıl bulurdum ben? Bunun dikey uzunluğunu yatay uzunluğuna bölerim, eğimi bulurum. Ama bakın doğru sola doğru yatmış diye bunun eğimi aslında eksi A bölü beştir. Arkadaşlar bakın doğrunun eğimini ben buldum. Burada da değeri verilmiş. A'yı istiyor bizden. O zaman eksi A bölü beş eksi ikiye eşit olur. Şimdi buranın gizli paydasını yazdım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Eksi A çarpı bir eksi A, eksi iki çarpı beş arkadaşlar eksi on. A, eksi A eksi on eşitse o zaman A eşittir ondur. Cevap on olacaktır. Evet. Devam ediyorum. Yanda verilen koordinat düzleminde A ona sıfır noktası. Arkadaşlar şurası o zaman on olur. Ee, ve A B C O dikdörtgeninin alanı kırk ise D doğrusunun eğimi kaçtır? Arkadaşlar şimdi şunun alanı kırk diyor. Alan nasıl bulunur? Arkadaşlar e, dikdörtgende alan uzun kenar, yani burası on çarpı kısa kenar olarak bulunur. Buraya mesela A diyeyim. O zaman arkadaşlar on çarpı A eşittir kırk olacak. Şura her iki tarafı ona bölersem A eşittir dört olur. Arkadaşlar şimdi ben neyi buldum aslında? A dörde eşitse C noktasını buldum. Arkadaşlar burası dört olur.
Şimdi bizden neyi istiyor? D doğrusunun eğimi. Arkadaşlar D doğrusunun eğimi, önce işaretini belirleyelim. Sola yatmış, o yüzden eksi olacak. Dikey uzunluğu arkadaşlar şurası dört. Yatay uzunluğu da şurası arkadaşlar on. Yani eksi dört bölü on. Bunların ikisi ikiye bölünür. Eksi iki bölü beş olur cevabımız. Evet, devam ediyorum. üç y eksi ax artı on yedi eşittir sıfır doğrusunun eğimi eksi altı olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar bakın, denklem şeklinde verilmişse ne yapıyorduk? Y'yi yalnız bırakıyorduk. X'in katsayısı bize eğimi veriyordu. Şimdi y'yi yalnız bırakalım. Eksi ax'i bu tarafa atacağım. Artı on yediyi bu tarafa atacağım. üç y eşittir artı ax e, eksi on yedi. Arkadaşlar her iki tarafı üçe bölüyorum. Ki y yalnız kalsın. Y eşittir. Bakın bunu ayrı ayrı yazacağım. E, a bölü üç x eksi on yedi bölü üç. Arkadaşlar x'in katsayısı a bölü üç çıkmadı mı? Evet. O zaman a bölü üç otomatikmen neye eşit olur arkadaşlar? Eksi altıya eşit olur. A bölü üç eşittir eksi altı. Şimdi içler dışlar yapıyorum arkadaşlar. Şurada bir var. A çarpı bir A. üç çarpı eksi altı arkadaşlar eksi on sekiz olacak. A eksi on sekize eşit olacaktır. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar eğimin mantığı çok basit. Ee, doğruya bakıyoruz. Sola yatmışsa eksi, sağa yatmışsa artı oluyor eğim. Ee, eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu formülü ve denklem olarak verildiğinde y'yi yalnız bırakıyoruz ve diğer tarafta x'in katsayısı bize eğimi veriyordu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.